Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Acil bir video çekme ihtiyacı hissettim. Zira Almanya'da pandemi nedeniyle çarşamba günü, yani yarından itibaren, ayın 16'sından itibaren dükkanlar kapalı olacak. Birçok hayatın güncel alanların kısıtlanması söz konusu. Bu nedenle de uçuşlarla ilgili bayağı bir soru geliyor. Bu video Türkiye-Almanya arası uçuşlar için yapılmış bir videodur. Şu anda yaklaşan Noel tatili nedeniyle birçoğumuz Türkiye'ye gidip gitmemekte tereddüt ediyoruz. Ben geçenki videomuzda da bundan birkaç ay önce çekilen bir videoda şunu hatırlatmıştım. Ben olsam Türkiye'ye giderim diye gidenler de hiç pişman olmadılar. Türkiye'ye gitmekle ilgili tek problem nedir? Şu anda Almanya'ya dönüşte bir karantina meselesi vardır. O da kısmen çözüldü. Nasıl çözüldü? Eğer Nordrhein-Westfalen eyaletinde oturuyorsanız karantina uygulamasına muafsınız. Dolayısıyla şu anda bu pandemi öncesi, pandemi döneminde yarından itibaren değişecek herhangi bir şey söz konusu değil. Eğer başka bir eyalette oturuyorsanız o zaman karantinaya girmeniz gerekiyor. 5 günlüğüne ve 5 gün sonra ancak test yapabiliyorsunuz. Ancak hali hazırdaki olan bir başka uygulama devam ediyor. O da nedir? Türkiye'den Almanya'ya olan uçuşlarda maalesef Türkiye'de bir test sonucunu ibraz etmek zorundasınız. Bununla ilgili de şöyle bir hatırlatma yapayım. Türkiye'den 48 saat içinde yapılan bir test Almanya'ya varış saati itibariyle 48 saatten az olması gerekiyor. Bu aslında bayağı sıkıntılı bir durum. Ama bundan daha önemlisi şu, bazıları sanıyor ki ben test yaptırdım, pozitif çıktıysa o zaman başka bir yere uçuyum, Almanya'ya uçmayayım. Özellikle Hollanda bu konuda çok tercih edilen bir ülke ya da Avusturya'ya uçabilirsiniz. Almanya'nın dışındaki ülkeler test istemediği için bazıları sanıyor ki herhalde pozitif çıktığı için ben Almanya'ya testim yok ama Hollanda'ya uçabilirim. Oysa Türkiye'de ibraz ettiğiniz belgede ya pasaport numaranız ya da TC kimlik numaranız ya da Alman kimlik numaranızı ibraz ediyorsunuz ve pasaportta polis kontrolüne bu çıkıyor. Yani uçağa check-in'i yaparsınız, valizinizi verirsiniz ama en kötü ihtimal pasaport kontrolüne geriye dönersiniz. Bu sefer siz mağdur olursunuz. Onun için aslında bu Türkiye'ye tatile gitmenin en büyük sıkıntısı nedir? Pozitif çıkma ihtimalinde ne yapabilirim testle ilgili? Ben de onun için aslında tavsiye etmemem gerekiyor. Böyle bir şey de yapmak da istemiyorum ama bazıları çözüm olarak neyi buluyorlar? İşte Almanya'dan giderken Almanya'dan gidip dönüşü Hollanda'ya yapmayı. O zaman test sonucu test istenmiyor. Test istenmediği için de karantina sıkıntısı da olmuyor. İşte Türkiye'de pozitif çıkınca yurt dışına çıkamama ihtimali de olmuyor. Yani o konuda bir kısıtlama yok. Bir başka kısıtlama nedir? Türkiye'de hafta sonu sokağa çıkma yasağı var. Ve yılbaşında Türkiye'deki hayatı tekrar durduracak şekilde kapatma kararı alınmış. Onun için onların bilincinde olarak biletlerinizi alırsanız siz de rahat edersiniz. Şu an için tekrar uçuşlar ucuzlamaya başladı. Fiyatlar düşüşe geçti. Zira insanlar tedirgin oluyorlar ve bu nedenle de biletlerini ya da rezervasyonlarını iptal edip ya da ileri bir tarih alıyorlar. Biletlerle ilgili de son bir hatırlatma yapayım. Şu anda biletlerin iptali aslında problemidir. Birçok tarifede biletler iptal edilmiyor. Onun yerine değişiklik ücretsiz oluyor. O da sadece değişiklik ücretinin muafiyeti söz konusu. Yani siz başka bir tarihte, aynı sınıfta, aynı tarifede yer buluyorsanız, ki bu iş acentaların kolay çözdüğü bir şey, o zaman ücretsiz değiştirebiliyorsunuz. Ancak iptal etmek istediğiniz zaman özellikle düşük fiyatlı olan biletlerde siz ücretinizi geri almama durumu var. Bu da sizi mağdur eder. Yani iptal etmek yerine uçuşunuzu ileri bir tarihe almanız sizin menfaatiniz olacaktır. İnşallah daha hayırlı videolarda buluşmak üzere diye temenni ediyorum. Seyrettiğiniz için Allah razı olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.